Evet arkadaşlar, şimdi videomuza başlıyoruz. Ben Tansu. Rüzgar da yanımda. Ee, Sarıkamış Kayak Merkezi'ndeyiz şu anda. Ee, pistlerle ilgili size kısa bir bilgi vereceğim. Bugün tarih e, üç Şubat iki bin yirmi beş. Ee, şu gördüğünüz pist üç numaralı pist. Bayraktepe'den, orta istasyondan yukarı doğru çıkıyoruz. Ee, biz bütün pistlerde kaydık hemen hemen ilk günden itibaren. Şöyle kısaca bilgi vereyim. bir ve iki nolu pistler aşağı e, gruptan aşağıya kayan e, yavaş pistler, en son dönüşte kullandığımız pistler. Onun dışında üç nolu pist var. Mavi diyor ama çok mavi de değil aslında. Mavi kırmızı arası. E, bir iki noktada duraklama durumu söz konusu oluyor. Oraya da hızlı girerseniz çok fazla sorun olmuyor. E, onun dışında dört numaralı pist var. Herkesin kullandığı şurası. İniş. Tabii e, kar durumu çok kötü. E, görüyorsunuz sararmış birçok yer. Açılmalar var. Onun içinde dört nolu pist özellikle e, bu anlamda herkesin kullandığı pist. Genelde bu pisti kullanıyor herkes. E, ne var bilmiyoruz ama biz bir iki kere kaydık. Yani çok da bir e, şeyi yok aslına bakarsanız ama taş, taş var. E, onun için biz tercih etmiyoruz. E, bu e, telesiyejin yanından çıktığı pist de beş numaralı pist. E, bu pist genel olarak daha iyi hepsine göre. Sadece şu orta bölüm, şu kırmızılı alanın üstünde bir, bir yer var. Orası biraz taşlık. Oradan da dikkatli geçtiğiniz sürece sıkıntı olmuyor. Ee, bunun dışında bu beş numaralı pistin sol tarafından gelen bir tane e, sekiz numaralı pist var. O sekiz numaralı pist de e, ortadan bir yerden yine beş numaralı piste bağlanıp buradan aşağıya devam ediyor. Biz genelde orayı kullandık çünkü sekiz numaralı pist çok temiz. Hiçbir şey yok. Yani çok güzel değil mi Rüzgar?
Hmm.
sekiz numaralı pisti çok beğendik. E, genelde oradan kayıyoruz. sekiz, üç. E, alt tarafta e, Karanlıkdere dedikleri bir yer var. E, altı ve yedi nolu pistler var. yedi nolu pistte sabah, dün sabah kaymıştık en son. O da çok taşlıktı. altı nolu pistte de ilk gün kaymıştık. Orası da çok taşlıktı. O yüzden e, bugün artık oraya gitmedik. E, genel olarak bu şekilde. E, kar yetersizliği nedeniyle e, çok keyifli olmuyor ama yine de biz keyif almak için e, uygun pistleri bulduk. E, genel olarak kar durumuna bakıp öyle gelmek lazım. E, yani bir tavsiyem de e, kalma yeri olarak e, piste yakın otelleri tercih etmek lazım. Biz biraz uzakta bir oteli tercih ettik. Servisle gidip geliyoruz. E, o biraz e, hoş olmuyor. İşte yok saat uymadı, işte oydu buydu vesaire. İşte servisimiz saati şu kadar bu kadar. Shuttle yazmasına rağmen. O yüzden e, benim tavsiyem e, orada çok yakın beş altı tane otel var. Direkt ulaşabildiğiniz. Onlardan bir tanesinde kalmak daha mantıklı. Bir de kar durumuna iyicene bakmak gerektiğini düşünüyorum.
E, kısaca bu şekilde. E, genel olarak tesisler e, Sakarya'da şey Sarıkamış Dağ A Ş e, valilik tarafından işletiliyor. İşte su kırk lira. E, ne bileyim işte e, Americano yüz seksen lira. Aşağıda Duja Otel var. İçinde Starbucks var. Starbucks'ta Americano yüz kırk lira. Burada valilik yüz seksen liraya satıyor. Tost iki yüz lira. İşte e, ne bileyim e, sucuk ekmek üç yüz yirmi beş lira. Köfte ekmek dört yüz yirmi beş lira. E, fiyatlar da genel olarak bu şekilde. Hani en çok tüketilen malzemeler olarak dile getirdim. Alkol zaten satılmıyor hiçbir yerde. Yok. Belki otellerde vardır, bilmiyorum. E, bu şekilde. E, halk yardımsever. E, çalışanlar e, size yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ama tabii ki e, tesislerde sıkıntılar var. Yukarıdaki tesisin mesela tuvaleti çok kötüydü. Az önce gittim, şikayet, şikayetçi oldum. E, aşağıdaki tesis de aynı şekilde. Çok böyle bakımlı değil. İnsanlar da çok umursamıyorlar açıkçası. O yüzden e, yani Kayseri ile Erciyes'e çok gidiyoruz. Erciyes'le kıyaslayabiliriz belki. Erciyes'le kıyasladığımızda yani tesis olarak e, Erciyes'te de birçok e, kaymak için birçok opsiyon var. Orası da güzel. Tek sıkıntı orada da kar olmadığında buz oluyor makinalardan dolayı. Orada da yani temiz kar olduğunda buradaki aldığınız keyfi aynen alabilirsiniz bence. Orada da Hacılar'da beş kilometrelik pist var yani. Buradaki pistlerde en fazlası mavi olan üç buçuk kilometre. O da yani çok Hacılar'daki pistle kıyaslanacak durumda değil yani bence. Hacılar onların hepsinden daha iyi. Benim değerlendirmem bu şekilde. Gelecek arkadaşlara inşallah bir faydası dokunur. Herkese iyi günler diliyorum. Sarıkamış'tan selamlar.